Hı hı. Pınar Hanım, babam, ben annemden yanından gittikten sonra babam dedi ki sen evde bakımını niye kestirdin?
Anlat bakalım.
O engelli raporunu yine yeniden %94 yapalım zihinsel. Senin üstünden araba alalım dedi. Müzeyyen de evde bakım maaşı alsın dedi. Ben bunu dün yayında söylemedim. Hem heyecan vardı hem bana bir şey yaparlar diye korktuydum. Ama bir gün her şey ortaya çıkacak.
Çıkar bakalım. Şimdi baştan anlat. Dün dedin ki annem dedin benim engelimin %46 olması sebebiyle tam bir iyi para alamıyorduk. Engeli yükseltmemiz için deli numarası yapman gerekiyor dedi bana dedin. Değil mi?
Evet, evet,
Sonra sen dedin ki yıllarca ben gittim rapor almak için doktorlara bağırdım, çağırdım, garip garip hareketler yaptım, doktorları kandırdım dedin.
evet.
Şimdi bir kere 11-12 yaşında sen nasıl koskoca doktorları kandırdın?
İşte deli numarası yaparak.
Öğretmiştir anne.
Ay, birinin öğretmesi lazım.
Bir şekilde evet.
Evet bak hocam da söylüyor şimdi burada, Mehmet hocam.
Bir şekilde evet. Yönlendirme var. Yönlendirme olduğu için de 12-13 yaşında zaten şey de değil yani bazı mevcut sahip olduğu o farklılıktan dolayı da kendini tuhaf hissediyor. Annenin de yönlendirmesi sonucu mecburen çaresizlikten kaynaklanan bir durum gibi görünüyor.
Öyle mi oldu Tayfun? Annen mi öğretti?
Evet, evet. Aynen öyle.
Ne yap diyordu sana?
Yani doktorların yanına hastanenin bahçesine girer girmez gösterebilir miyim?
Göster göster.
Böyle yapıyordum, doktorları falan dövüyordum, öyle yapıyordum.
Doktorları da dövüyordun.
Evet, evet. Polatlı Sosyal Hizmetlerini de bağlayabilirsiniz. Onlara şikayet ettim zaten.
Sonra annen sana kaç yaşına kadar baktı?
17, 17, 17, 17, evet.
17. Evde kaç kişiydiniz?
Ben zaten bir tek ben kaldıydım yani. Çocuklardan bir tek ben kaldıydım.
Ablalarım vardı ya.
Ablalarım vardı, Canan vardı o zaman. Büyük abim Erdal vardı, Cansu vardı.
Hı hı. Onlar gittiler mi?
Ama o zaman zaten şey... Efendim?
Onlar başka yere mi gittiler?
Evet, hepsi okudu, büyüdü, gitti yani, evlendi. Ablam meslek sahibi oldu. Öbür ablam öyle okudu, üniversiteyi kazandı.
Bir şey soracağım.
Abi, buyur.
Tayfun. Şimdi annene sorsam bu çocuğa böyle şeyler yaptırdınız mı diye. Evet der mi?
Yalanlayacak, ben yaptım diyecek hali yok.
Peki hatta bak soracağım şimdi. Bekle sen. Nurgül Hanım, Tayfun'un annesi hattımızda. Nurgül Hanım hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler.
Alo.
Üzüntülüsünüz galiba.
Evet Pınar Hanım, ben 2 gündür rahatsızım. Ben Sinan kızım beni aradı. Programa bağlandı. Ben bana bağlandığını söyledi. Fikret aslında da adını değiştirdi. Nüfus kağıdını. Bakın Pınar Hanım, ben size söyleyeyim, baştan anlatayım. Fikret 6 aylıkken havale geçirdi. Beyin felci. Sol tarafı beyin küçülmesi oluştu. Ben onu yıllarca özel eğitime, ondan sonra yani ayda bir hastaneye bütün kayıtları, MR'ı, beyin cerrahında, nörolojide hepsi kayıtlı olarak var.
Hayat.
Ben onu tedavisini aksatmadım.
Nurgül Hanım çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Fikret dediniz. Tayfun değil mi adı?
Değil değil. Mahkemeye başvurdu. Tayfun yaptı adını, ben beğenmiyorum diye.
Tayfun yaptı ama adını.
Evet.
Aslında Fikret olarak doğdu.
Evet, evet.
Tamam.
Evet.
Havale geçirdi. Beyin küçülmesi oldu. Tayfuncuğum sen bir dinle. Ondan sonra cevap vereceksin. Evet Nurgül Hanım.
Beyin yani sol tarafı serebral palsi hastalığı var dedi doktor. Sol tarafı felç oldu.
Evet.
Ondan sonra ben yani 18 yaşına kadar senelerce özel eğitimde burada, hatta kurumlarda da her şey yazılı onaylı. Hastanesinde aydan aya tedavisine götürdüm. Hiçbir şekilde aksatmadım. Hem nörolojide bütün kayıtları, raporları, her şeyi belli hastalığı. Fikret yani çoğu zaman kendi ne dediğini biliyor mu acaba? Bir sürü annesi bakmamış, babası bakmamış diyor ya.
Evet.
Kim onu büyütmüş bu yaşına kadar Pınar Hanım, bir sorun. Kendi başına mı büyüdü? Ben sırf 4 çocukla ayrıldığımızda yanıma aldım. Ben onu büyüttüm. 4 çocuğumu ben bu ameliyatlı ayaklarımla karanlıkta, ışıklarda susuz kaldım da büyüttüm onları ben. Bir sor bakalım bu yaşına kendi kendine mi gelmiş?
Bu yaşına kendi kendine mi geldin?
Gülüyor, bak bak orada gülüyor da onu ben aynısını bana yapıyor.
Bir soralım Nurgül Hanım.
Size yapıyor, aynısını evlatları ona yapar. Bakın Pınar Hanım, ben sözümüz, biz onu dışarı atmadık Pınar Hanım. Ben ona, beni bıraktı, dedi ki ben 18 yaşında bir gün kala polis beni aradı, jandarma dedi ki ben dedi oğlunuz burada dedi, sizi şikayet etmiş dedi. Babasına göndermiyormuşum. Ben ona karışamazmışım. 18 yaşındaymışım. Benim gitmiş jandarmaya, polis karakoluna şikayet etmiş Pınar Hanım. Pınar Hanım konuşmasın, benim tansiyonum fırlıyor artık, hastayım üzüntüden bu çocuğun önünde.
Pınar Hanım, konuşabilir miyim?
Beni dinlesin. Ondan sonra jandarma beni aradı. Kızım da bizdeydi. Gittik. Diyor ki jandarmanın yanında bana. Ben diyor babamın yanına gideceğim diyor. Annem beni bırakmıyor diyor. Ben annemle yaşamak istemiyorum. Kimse bana karışamaz dedi orada jandarmanın, polisin yanında. Polis de dedi ki oğlum dedi. Baban dedi seni alır ya da almaz ama dedi.
Sen dedi annenin yanından nereye gideceğim? Beni yurta verin dedi, yetimhaneye. Senin yaşın 18 oğlum dedi. Yurda niye gidiyorsun? Yalvardım. Oğlum yapma, gitme, gel, gel bak. Ben seni aç mı bıraktım, susuz mu bıraktım? Benim elimde yok zaten. Ben kendi başıma zar zor geçinen bir insanım. Yanımdan bir gün ayırmadım. Hastanelere götürüyordum istediği yerlere. Hiç yani elimde olmadığı halde ona yaratmaya çalışıyordum hasta halimde. Ameliyatla ayaklarımla 5 kilometre gidiyordum. 5 kilometre geliyordum o 4 çocukla büyütene kadar. Bir ben biliyorum, bir Allah biliyor bu çocuğu.
Peki niye böyle bir şey söylüyor Nurgül Hanım?
Babasının yanına gideceğim dedi.
Yani niye annem bana deli numarası yap daha çok para alalım dedi diyor?
Efendim? Yok, yok öyle bir şey yok. Ben hadi bir kişi kurulda raporu verir, hastanede doktor verir değil mi Pınar Hanım? Bütün 7 doktor da mı verir rapor? Hiç mi bunların tedavisi yok? Hiç mi bunların hastalığı yazmıyor orada? Bana dedi ki ben elimden geleni size yapacağım, televizyona çıkacağım dedi.
Pınar Hanım ben sosyal hizmetlere bağlayabilir misiniz? Ben daha fazla
Ya konuşmasın Pınar Hanım,
Nurgül Hanım.
konuşmak istemiyorum.
bakın konuşmasın çünkü ben dünden beri dinliyorum. Ben çıkmazdım da ama ben çıkıp da söyleyeceğim, ortada kaldım diyor. Ben ona çağırdım, yavrum dedim gel, ben ne yiyorsam sen buradaydın diye. Ben seninle anlaşamıyorum dedi. Sen diyor tuvalete domestos döküyorsun. Yok bana hayır etmiyor. Neler demedi bana.
Peki.
Temizlik hastası tamamen.
Arkadaşıma gideceğim dedi. Ev tuttu, babasının yanına gitti. Babasının yanında da kalmadı. 9 ay kaldı. 9 ay sonra dedi ki babam dedi beni dedi evden kovdu dedi. Ondan sonra üvey annem hayır etmiyor dedi.
Anne, Pınar Hanım çok özür dileyeceğim.
Kim kimi kovacak Pınar Hanım?
Anne,
Tayfun bir dakika dur.
Yani kovsa bile hadi babası kovmuş diye diyor ya, kovsun.
Anneni dinlememiştik ya.
Benim yanıma gelsin diye yalvardım.
Siz öğrendiniz mi babasının onu kovduğunu?
Ben babasını aradım, Pınar Hanım. Babası dedi ki biz kovmadık dedi. Bu dedi ki dedi bize, ben dedi bu işi yapıyor. Ben durmak istemiyorum sizin de yanınızdan, eve çıkacağım, çalışacağım dedi diyor bana. Ondan sonra ben öyle deyince diyor beni dinlemedi, yine kendine bir ev tuttu gitti diyor. Tamam ev tuttu gitti. Hem babasını suçluyor, beni suçluyor ama o da ona söyledi oğlum gel diye.
bir dakika.
Ben de söyledim. Ama Fikret durmuyor, kimsenin yanında durmuyor Pınar Hanım.
Pınar Hanım eğer benim söz hakkım yoksa ben yayından çıkmak
Nurgül Hanım
Elini ayağını mı
istiyorum.
siz de şimdi
bağlayayım ben bunun? Ya da o adam elini ayağını mı bağlasın Pınar Hanım? Tamam bu hepimizi suçluyor da.
Nurgül Hanım bir dakika durun. Tayfun sen annene temizlik hastası mı dedin az önce?
Evet, temizlik hastası.
Dedi dedi neler demedi bana. Her şey dedi bana.
Nurgül Hanımcığım bir dinleyelim, bir dinleyelim. Evet Tayfun.
Temizlik hastası, devamlı temizlik yapar. Kuaförde ayak kıllarıma varasıya kadar alıyordum yani.
Ya öyle bir şey yok Pınar Hanım. Artık ne diyeceğini şaşırdı bu çocuk.
Pınar Hanım ben bunu kanıtlı bir şekilde çıkartırım.
Yok öyle bir şey Pınar Hanım, yok.
Bütün BB'deki abileri ararım. Onlar da bağlanır.
Oğlum var ya sana ben artık diyecek söz bulamıyorum.
Ayetten de
Sen her şeyi söylüyorsun. Söylemeye de devam et. Allah seni ıslah etsin yavrum. Ben diyecek bir şey bulamıyorum sana artık inan.
ama ben söz hakkımı kullanamıyorum ki Pınar Hanım.
Bulamıyorum. Sen ne baba bırakıyorsun, ne anne bırakıyorsun, ne çevreni bırakıyorsun.
Ben söz hakkımı kullanıyorum. Bütün anne bir susar bir beni dinle, ben bir söz hakkımı kullanayım.
Her gece ne diyeceğini şaşırıyorsun.
Şu an anlayamıyorum. İkiniz de aynı anda konuşuyorsunuz. Peki Nurgül Hanım, ben de şunu sorayım o zaman. Niye 19 yaşında bir çocuk annesiyle ilgili iftira diyorsunuz? Böyle iftiralar atıyor o zaman.
Pınar Hanım bana dedi ki geçen yani bir ay önce bize geldi. Dedi ki ben karnım aç, yemek hazırla. Ben gittim. Yemek yaptım, her şey yaptım. Çalıştığı yerlere sorun. Hep gidiyordum. Kendim yemiyordum. Onun balık ekmeğini, dönerini, ayranını, parasını elimde olmadığı halde geçen ay kiralarını hep ödedim 7-8 milyar. Elimde yok olmadığı halde. Sor bir de ki annen ödemedi mi? Geçen ay sana ne kadar verdi oğlum elinde olmadığı halde? İnkar ettim.